Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ikilisinden yeni bir haber geldi. Sevgili takipçilerim, Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu çiftinden yeni paylaşım, yeni görüntüler sizler için. Arkadaşlar, oyuncu Sıla Türkoğlu Halil İbrahim'i neden kıskandı ve o Halil İbrahim'e neyi yasakladı? İkiliden gelen bu haber herkesin dikkatini çekti. Sevgili takipçilerim, Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu arasındaki ilişki herkesin dikkatini çekmeye devam ediyor. Oyunculardan gelen muhteşem görüntü, göz alıcı paylaşım. Yeni haber sizler için geldikçe takipçilerimi paylaşacağız. Sevgili arkadaşlar, Halil ve Sıla geçtiğimiz günlerde beraber görüntülenmişti ve daha sonra ikili ilişkisini inkar etti ve görüşmediklerini iddia ettiler. Ancak daha sonra Halil İbrahim'in paylaşımını Sıla Türkoğlu'nun yanlışlıkla beğenip ve daha sonra beğenisini geri çekmesi de herkesin dikkatini çekmeyi başardı.